Bugün 1 Şubat 2025 Cumartesi. Hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu dün ifade vermek için Çağlayan Adliye binasındaydı. İstanbullu on binler seçtiği başkanla dayanışma adına zemheri soğuğunda vakur bir şekilde bina önünde beklerken polis tarafından coplandı, biber gazına muhatap edildi. Dahası barikatlar kurularak adliye önüne gitmek isteyenlerin önü kesildi. Bunun adı sadece ceberrutluk ve hukuksuzluk değil, aynı zamanda korkmaktır. Evet, iktidar Ekrem İmamoğlu'ndan ürküyor, korkuyor. Öyle olmazsa sakin bir şekilde adliye binası önünde bekleyen insanlara polis neden saldırsın? Polisimiz El Nusracı Selefi teröristlere destek için şehir merkezlerinde yürüyüş yapan Suriyelileri bile korurken Türklere neden zulmetsin? Polis elbette verilen emri uyguluyor. Sorumlu emri veren siyasi iradedir. Aynı şekilde Bilal Erdoğanlar miting alanı olmayan Galata Köprüsü'nü kapatıp siyasi şovlar yaparken suç olmuyor, adliye binasının önündeki geniş alanda sükunetle beklemek suç sayılıyor. Bütün bunlar iktidarın fevkalade panikte, zorda olduğunun işareti, resmidir. Korkutmak, sindirmek ve toplumda cepheleştirmeler yaratıp seçmen tabanını konsolide etmeye uğraşıyor. Ancak şunu söyleyeyim, yapılanlar İmamoğlu ve muhalefete yarıyor. Bundan böyle Ekrem İmamoğlu'nun başına gökten yıldırım düşse bile iktidardan bilinecek, çünkü artık mağdur olduğu bizzat iktidarın yaptıklarıyla kafalara çakıldı. Bu süreçte bir şey daha kanıtlandı. Ekrem İmamoğlu Özgür Özel gibi sünepe değil, lider duruşlu, önder karakterli. Risk almayı, meydan okumayı biliyor. Bir hak teslimi ve takdir de Mansur Yavaş için. Saray destekli Kılıçdaroğlu cuntacılarının gitme ısrarlarına rağmen dün Mansur Bey İstanbul'a gitti ve otobüsün üstüne çıkarak Ekrem İmamoğlu'na sahip çıktı, sarmaş dolaş oldu. Bu şekilde sarayın iki ismin arasını bozmak için kurduğu oyunu ve tezgahı paramparça etti.
Mansur Bey bu duruşunu ısrarla sürdürmeli, zira iki isimden biri hata yapıp zaafa düşerse emin olun ikisi de tasfiye olacak. Bu itibarla hiçbir şartta karşı karşıya gelmemeliler. İmamoğlu ile Mansur Yavaş sadece ülke geleceği adına umut değil, aynı zamanda birbirlerinin de sigortalarıdır. Olması gereken iki ismin el ele vererek iktidar modeli yaratmaları ve beraber çalışmaları. Dünkü İmamoğlu Mansur Yavaş fotoğrafı sarayı ve Cumhuriyet Halk Partisi içindeki truva atlarını da çıldırttı. Tayyip Erdoğan'ın bu bağlamda oyun kuran senaryo ekibini azarladığı ve birbirinden koparacağınıza birbirine çimentoladınız dediği dillerde. Özgür Özel ise bu süreçte söylediklerinin tam tersine İmamoğlu ve Mansur Beylerin gönülden yanlarında değil, çünkü kendi kişisel hırsları var ve iki isim aradan çıksın, benim önüm açılsın hülyasında, hayalinde. Değerli izleyenlerim, artık amalar ve ahmaklar bile Türkiye'de yargının iktidarın sopası yapıldığını biliyor, görüyor. Doğru, kitleler balık hafızalı, çabuk unutur, ancak yargıda öylesine cinayetler işleniyor ki artık değil unutmak, hadise kan davasına dönüştü. Daha dün denilecek tarihte Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyorum diyen Tayyip Erdoğan, bugün yargıya parmak sallamayın derse söyleyin kim ciddiye alır onu? İmamoğlu'nun dediği gibi Tayyip Erdoğan siyasi hesapları adına makamını zora sokacak şekilde açık tavırlar koyup bazen avukat, bazen savcı oluyor ki Zekeriya Öz örneği ve son yaşananlar ortadadır. Açık net, Türkiye'de bir süredir insanlara farklı farklı hukuklar uygulanıyor. İktidara muhalif iseniz düşman hukukuyla muhatap ediliyorsunuz. Düşman hukuku ne derseniz basit örnekle İngilizlerin Hindistan'da Hintlilere, Amerikalıların güneyde siyahilere, Almanların işgal yıllarında Fransızlara uyguladığı peşin hükümlü hukuk demektir. Aynı suçu İngilizler, beyaz Amerikalılar ve Almanlar işlediğinde hiç ceza verilmezken, Hintliler, siyah Amerikalılar ve Fransızlar işlediğinde ceza verilmesi demektir. Türkiye'de de bugün muhalifler Hintliler ve siyahi yani zenci Amerikalılar gibidir. Öyle olmazsa Ümit Özdağ'la Suat Toktaş gibiler tutuklanırlar mıydı?
Gazeteci Suat Toktaş'ın tutuklanması da Ümit Özdağ misali kanun çiğnenerek yapıldı. Türk Ceza Yasası ortada. Soruşturmalarda bilirkişilik yapanlarla alakalı yayın yapmak bile suç değil. İlgili kanunda sadece görülmekte olan davalarda hakimi, savcıyı ve bilirkişiyi etkilemek suç olarak tanımlanıyor. Halbuki Suat Toktaş olayında adı geçen bilirkişi SB raporunu çoktan vermiş ve etkileme söz konusu değil. Keza Halk Televizyonu'ndaki yayının bilirkişi ile alakası da yok. Gerçeklik bu iken tutuklama yapıldı ki buna hukukun ve kanunun katledilmesi demek ve de sorumluluğu var bunun. Yine hepimiz gördük, yaşadık. Ümit Özdağ ve Ayşe Barım'a yolda suç uyduruldu, olmayan suçlar var edilmeye çalışıldı. Böyle bir iklim tesisi sonrasında da durumdan vazife çıkaranlar kraldan çok kralcılık yapmaya başladılar. İşte dün Bartın'da Zafer Partisi ili Başkanı sadece ve sadece sosyal medyadan Ümit Özdağ yalnız değildir şeklinde mesaj attığı için vallahi derdest edildi, karakola çekildi. Gerekçe suçluyu ve suçu övmekmiş. Allah aşkına bu ne rezilliktir. Ümit Özdağ ceza mı aldı da peşinen suçlu ilan ediliyor? Daha değil yargılama ve hüküm, ortada iddianame bile yok. Buna rağmen Bartın'daki devlet kurumları kalem kırabiliyorlar. Türkiye'nin getirildiği yere bakar mısınız? Evet, 100.000 kişinin katili Apo'yu hapisten çıkarmak isteyen iktidarın yaptıkları budur. Taşra'daki devlet görevlilerinin bu tutumu Afyon'da olanların sonucudur. Malum şehit aileleri Milliyetçi Hareket Partisi il binası önüne yakışmadı yazısıyla siyah bir çelenk koydu denilerek İl Emniyet Müdürü sürgün edildi ve bu olay bütün taşra bürokrasisini, hatta merkezi bürokrasiyi tedirgin etmiş durumda. Böyle daha onlarca örnek var ki işte teğmenler rezaleti ortada. 8 subay dün itibarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edildiler. Peki ne yaptılar, nedir suçları derseniz Mustafa Kemal'in askerleriyiz demeleri.
Bu suçsa gelin alın hepimizi içeri. Bir kere değil trilyon kere Mustafa Kemal'in ve Cumhuriyet'in askerleriyiz diyorum. Öyleyiz çünkü Atatürk demek milli, üniter, laik Türk devleti demektir. Atatürk demek birlikte yaşamak demektir. Atatürk demek anti-emperyalizm demektir. Kıbrıs Savaşı'nda on binlerce Kürt kökenli vatandaşımızın gönüllü asker olmak için askerlik şubelerine akın etmesi, yani topyekün millet olmak demektir. Kanlı katil Abdullah Öcalan'ı hapisten çıkarma planları yapanların verdiği siyasi karara bakar mısınız? Evet, Cumhuriyetimizi Kur'an'ı ağza almak bile bugün suç yapıldı ki bu rezalet disiplin denilerek gizleniyor. Ayrıca Atatürk'ün askerleriyiz demek disiplinsizlikse makam arabasıyla tarikat merkezlerine gidip sarıklara bürünüp poz vermek nedir? O tarikatlar ki Haçlı'nın ileri karakollarıdır, emperyalizmin bugünkü üstleridir. Evet, neden o sarıklı için disiplinsizlik soruşturması açılmadı? Aynı şekilde polislerin mezuniyet törenlerinde AKP Başkanı Tayyip Erdoğan lehinde açıktan tutumlar alınırken, sergilenirken niye disiplin akla gelmedi? Dürüst olalım, hadise disiplin filan değil. İhraç edilen teğmenler Tayyip'in askerleriyiz deselerdi asla ihraç edilmeyeceklerdi. Önemli bir husus da şu, dikkat ettiniz mi? Bu teğmenler olayında da Devlet Bahçeli'yi öne sürdüler, onu konuşturdular. Hatırlanacaktır, teğmen olayında ilk gün AKP sözcüsü Ömer Çelik sorun yok deyip konuyu kapattıktan bir hafta sonra Devlet Bahçeli'ye görev verildi. O genç teğmenlerin adeta üstüne salındı. Aynı duruma, aynı şeye bu aralar gündemde olan Apo'ya af olayında da tanıklık ediyoruz. Abartı yok, saray tak, Devlet Bahçeli anında şak diyor. Milliyetçi Hareket Partisi müdürünün yeni duruşu ve misyonu maalesef budur. Belli ki böyle davranmaya kendini mecbur görüyor. Verilen görevi yapmazsa Milliyetçi Hareket Partisi üst yönetiminin başında sallandırılan Sinan Ateş cinayeti ve diğer saldırı olayları var.
Bakın bu yapılanla sadece o genç subayların ikbali geleceği karartılmadı. Aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri ve devlette Atatürk'ü seven yanar mesajı verildi. Devlet Bahçeli işte buna vesile oldu. Hülasa değerli izleyenlerim, Türkiye her geçen gün biraz daha kararıyor. Şaka değil, Ümit Özdağ'la Suat Toktaş Silivri'de diye cezaevinin 1 kilometre civarında durmak, röportaj yapmak ve araç park etmek bile yasaklandı. Halbuki Tayyip Erdoğan onlarca yıl istismar ettiği hapis cezası sürecinde hiçbir engelleme ile karşılaşmamıştı. Kendi seçtiği Pınarhisar cezaevine İstanbul Belediyesi önünden büyük konvoylar ve şovlarla gitmişti ki polis değil engellemek, ona eskortluk yapmıştı. Yine değil cezaevi dışındaki yasaklamalar, cezaevi içi bile Tayyip Erdoğan geliyor denilerek restore edildi, yeni mobilyalar alındı, duvar kağıtları kaplandı, İstanbul'un lokantalarından her gün yemekler taşındı ve hapishane adeta Erdoğan'ın siyasi üssü, siyasi karargahı yapıldı. AKP öncesi tablo böyleyken şimdi Silivri cezaevine 1 kilometre yaklaşan terörist muamelesi görüyor. Ondan sonra da AKP erdemli hareketiymiş yerseniz. Uygulanan düşman hukuku anlayışıyla tarikatçısı ve bilumum siyasal İslamcı ayrıcalık gördü ve AKP iktidarlarıyla, abartısı söylüyorum, 1 trilyon dolarlık servete eriştiler. AKP 23 yıl iktidarda ve binlerce suça karşı bir tek bakanına ve yetkilisine dokunulduğunu gören, duyan oldu mu? Oysa Turgut Özal bile rüşvet alan kendi bakanı İsmail Özdağlar'a suçüstü yaptırmıştı ki o rüşvetçi Özdağlar'ın kızı malum Nobel ödülü alan Daron Acemoğlu'nun an itibarıyla eşidir. Evet, Tayyip Erdoğan Pamukova'dan Çorlu'daki tren kazalarına, Soma'dan Amasra'da yaşanan maden facialarına, sayısız deprem ve yangınlara rağmen tek bir AKP'li bakana, üst düzey bir isme fatura kesmedi. Tam tersine Egemen Bağış'la Ruhsar Pekcan örnekleriyle kanıtlı ödüllendirdi.
An itibarıyla da Kartalkaya olayında zerre alakası olmayan Bolu Belediyesi mensupları bir bir tutuklanırken Turizm Bakanlığı'ndan bir tane bile bürokrata dokunulmadı. Bu durum iktidar cephesine ayrı, muhalefete ayrı hukuk uygulaması demek değil mi? Son sözüm şudur, karanlığın en kesif olduğu an, aydınlığa en yakın olunan zaman dilimidir. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.